Merhaba arkadaşlar. Karantina günlerinin ilk spor gününe hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir idman yapacağız. Matta kendi ağırlığımızla çalışacağız. Herkesin yapabileceği bir spor olacak. Herkesin yapabileceği hareketler olacak. Çok zor değil. Ama bugün önemli. Bugün başlarsak bir ay boyunca her gün yapacağız bu idmanı. Ve ben inanıyorum ki bir ay sonunda spor salonlarımıza kavuşana kadar çok güzel sonuçlar alacağız. Karın kaslarımız, kol kaslarımız, göğüs kaslarımız, sırt kaslarımız, bacak ve kalça kaslarımız olsun. Hepsi çok güzel duruma gelecek. O zaman idmanımıza hadi başlayalım. Spor bugünlerde bizim için çok büyük bir önem arz ediyor. Çünkü spor yaparken vücudumuz 37 derecenin üstüne çıktığı için koronavirüs vücudumuzda barınamıyor. Aynı zamanda spor yaparken vücudumuzdaki bütün hormonlar tavan yaptığı için direncimiz artıyor. Direncimiz arttığı için de vücut olarak güçlü oluyoruz. Aynı zamanda spor bizi susattığı için çok fazla su içtiğimiz takdirde midemizdeki kötü bakteriler dışarıya atılmış oluyor. Bunlar için ve kaslarımızı geliştirmek için geçelim mata. Birinci hareket bu, ikinci hareket bu, üçüncü hareket bu, dördüncü hareket bu demek yerine ben hareketlerin hepsini tek tek yapacağım. Video bittikten sonra da videoyu paylaştıktan sonra videonun altına hareketlerin isimlerinin hepsini tek tek sırasıyla birlikte yazacağım. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, bu hareketimizde dizimiz arkada bağlı, sırtımız düz ve boynumuz sabit bir şekilde duracak. Yapacağımız hareket ya. Ya. Evet. İkinci hareketimiz çapraz kol crunch hareketi, karın çalışıyoruz.
Evet arkadaşlar, plank yapıyoruz. Yapabildiğimiz kadar, durabildiğimiz kadar duracağız.
Evet arkadaşlar, çok güzel bir idman oldu. Bu hareketleri değiştire değiştire bir ay boyunca yapacağız. Gördüğünüz gibi nabzım çok yüksek, vücut ısım çok yüksek, adrenalinim çok yüksek. Çok fazla derecede su içtim. Çok güzel bir idman oldu. Yarın görüşmek üzere.